Kesem arkadaşlar, ben bu sefer ninja'yız arkadaşlar. Bu sefer gördüğünüz gibi Pesmetro X'teyiz. Pesmetro X'te arkadaşlar. Petlerimi bir alabilir miyim kardeşim? Nereden yapılıyordu? Ha, şimdi. Ah, tam petlerimi alayım şöyle. Teşekkürler. Teşekkürler. Şöyle petlerimizi çıkartalım. Tamamdır. Hemen tek çekip gidelim. Ve arkadaşlar altı trilyon buçuk gibi parayı harcayacağız. İçim yana yana harcayacağım. Ben bunu çok mutluyum. Hemen açalım. Ultra Lucky, Süper Lucky. Açmaya başlayalım. İlkten tabii ki de bu pet çıktı. <clears throat> Bakalım yine basit çıktı. Ay yapma ya, yapma yapma yapma. Çıktı. Yine basit. Hayır. No basit, no basit. Oo, epic, epic. Sonunda epic çıktı. Sonunda. Ben bir trilyona kadar açmayı düşünüyorum. Bir trilyondan sonra sizlerden bir epic daha güzel. Bu epicler bir trilyon diye biliyorum hatta. Bir mavi epic geldi, güzel. Bakalım. Basit geldi. Tamam. Tamam abi. Tamam öyle olsun. Envanter fullendi. Bir dakika, ben bir envanterimi boşaltıp gelebilirim. Petleri çekelim hemen. Bunları ben golden yapıp sizlere de verebilirim, bilmiyorum. Ah, bilmiyorum. Oo, bu petlerden boşaltayım ya. Tamamdır. Hadi bakalım.
Çok sağ oluyorsunuz oynarken.
Devam. Nasıl hemen envanter full olabiliyor?
Var ya.
Nasıl? Bir dakika ya, ben bunları füzesam mı?
Böyle oldukları yerde
Sileyim. Artık vampir abat yok. Benim için var. Ya vampir abat var, silinmiyor ben. Vampir abatları sildim. Bir dakika ya, niye silinmiyor?
Artık teker teker silmem gerekiyor ya. Hayır. Silelim. Teker teker silmek de çok şey ya. İki tane silelim yapayım. İki tane silinmiyor. Hayır. Teker teker silmeme açılıyor. Şuraya silelim bunu. Bu arada yeni bir tane daha mitik çıkardım. Ee, ama öbür güncellemede çıkarmıştım. Şu an o güncelleme yok. O yüzden üzgünüm. Şeyi sileceğim. Sileceğim. yüz on tane pet oldu. Tamam bu. Tamam. Bunu da silelim. Bitti. Burada arkadaşlar üç kere aldım. Neyse başlayalım hadi bakalım. Ben ilk basitle başladık. İki basit. Şuraya yapalım da görelim basitleri. Yine basit. Yine basit. Yok yok bu kadar mı şanssızım ya? Onu rainbow yapıp garip bir şey çıktı. Rare çıktı. Bir dakika ya, nerede o pet? Ah, dokuz yüz milyon gücündeymiş. Garip. Neyse. Yine basit. Hayır. Basit istemiyorum. beş milyon dolar kalmış. Evet, bayağı çok para gidiyor. Hemen tabii bu arada bu arada video bitiyor. Son üç pet takabiliyoruz. Son üç pet. Ve gördüğünüz üzere açtığım bütün petleri, oha bayağı açmışım ya. Doldurmayacağım da. Tamam. on iki T kaldı. Burada yüz milyonla şu an bana mitik çıkması gerekiyordu, çıkmadı. Çok şanslıyım.
Sonda böyle dediğim gibi bir mitik çıkıyormuş. Çok güzel olurdu ya. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Ben bunları goldenlayacağım. Şunları da goldenlayacağım. Bunları goldenladıktan sonra görüşürüz. Bilmiyorum. Bunların size şunu goldenlarını vereceğim zaten. Dediğim gibi basitler beş yüz milyon. Rale, rale nerede yani? Rale, rale, rale. Evet burada. Bu da, bunu da goldenlayamam ama bunu da vereceğim. Yani bütün petlerden vereceğim teker teker. Şimdi nasıl kasıldığını öğreneyim. Burada videoyu bitirelim. Yapalım. Bitmiyorsunuz. Evet, burada hemen petlerimizi yollayalım. Hemen burayı ayarlara girelim ve al yapalım, tamam. Bu adam burada bu arada yirmi, yirmi milyonla kastı bu arada. Bu videomuz bu kadardı. Bye bye.